Hoş geldiniz. <laughs> Herkese yeniden selamlar. Merhaba. Kameranızı ayarlıyorum. Şimdi, aa, tamam. Şöyle sıkılaştırsam durur mu? Geliyorum bir saniye. Tamam, böyle olsun. Ben e, madem ki görme zorluğu yaşıyoruz, tütsüyü birazcık böyle alayım. Çünkü niyet yapanlarınız varsa en azından enerjisini hissedin. Sizlere bir süre iyi gelsin diliyorum. Şimdi başlayalım bakalım yorumlarımıza. Aklımdaki insan benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir? İşte aklında, kalbinde ben var mıyım? Varsam gerçekte ne hissediyor diyenlere ve bizi nasıl bir gelecek bekler? Mesela bir adım atar mı veya dönüş yapar mı diye merak eden herkese aklındaki insanla ilgili çok güzel bir bakım yapacağız şimdi. Alıp kabul eden herkese hayırlı uğurlu olsun, ışık getirsin diliyorum. Şifa versin de dilerim. Bu arada merak edenler için, özel işlem almak isteyenler için işte bağlama işlemi de olsun, e, efendime söyleyeyim, büyü bozma işlemi de olsun. Özel randevularını alabiliyorsunuz bunların. Tarot bakımı alabildiğiniz gibi, tarot seansı gibi. Şimdi aklımdaki insan benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir? Ben de merak ediyorum açıkçası. Diyen herkese zamansız olarak bakımlarına başlayalım bakalım. Evet. Enerji olarak da tabii ki arınıyoruz aynı zamanda da. Hı. Duygu ve düşünceleri. Pardon. Nedir? Evet. Hmm. Şimdi ilk öncelikle baktığımızda karşı tarafı yalnızken görüyoruz her şeyden önce.
Şimdi bu insan sadece yalnız olduğu için değil ama hayata verdiği mesaj bu aralar birazcık öyle. Yalnızım mesajı veriyor. Burada biraz size de gönderme var. Dinlenmeyi seven birisi, çabuk karar vermiyor. Hareket ederken onun hareketlerini gözlemliyorsanız ne yapar ne eder, benimle görüşür mü diye düşünüyorsanız bu insanın aklında gerçekten sizinle birlikte bir yol yürümek var. Ama korkularını aşmak istiyor bir yandan aşkla ilgili, hayatla ilgili sıkıntıları olduğu kadar aşkla ilgili korkuları var. Onları aşmak istiyor. Birazcık o yüzden özel hayatını sizinle paylaşmaya gelecek. Ben bunu söyleyerek başlayayım. Değneklerin yedilisi, değnek üçlüsü diyor ki daha başlamadan biten bir ilişkinin içerisinde olmak istemezdi. Bu yüzden de biraz size karşı veya çevrenize karşı ister istemez bir tavır takınıyormuş gibi gözüküyor olabilir. Bu onun diyor kendi doğal hali. Kupa şövalyesi, kılıç kraliçesi der ki başından sonuna kadar yanınızda olmak istiyor. Mesela kılıç kraliçesi burada çok koruyucu bir figür. Nedir? Arkadaşlık etmesini bilen koruyucu bir güç anlamına geliyor bu. Karşı taraf erilse de kadınsa da belli ki sizin yanınızda kendisini göstermekten hoşlanıyor ya da şan şeref duyguları var ve bunların enerjileri gelecek haftalarda da yükseliyor. İkinizin arasındaki arkadaşlık daha sadık hale gelecek. Mesela sizi bağlayan güçler var veya niyetleriniz, işlemleriniz çalışıyor. Burada kılıç kraliçesi onun sizi güçlü bir figür olarak aslında onun hayatında da olacak olan şeyleri belirlediğinizi gösteriyor. Yani bu ilişkideki yönetici güç veya mesela otoritesine güvenilen kişi olduğunuz için bir adım gelmesi tesadüfi değil. Kupa şövalyesi de zaten adım atma isteğinin, arzularının yoğun olduğunu ve beklediğiniz adımın size geleceğini gösteriyor. Tılsımların ikisi, değneklerin dokuzu gene bir sürü böyle şey e, olayın içerisinde özellikle sizi seçmiş bir insan var anlamına gelir. Zaten yorgun ve yaralı karakteri, hani ikilemde kaldığınız bir durum varsa olur mu olmaz mı? E, ama ben karşı tarafın aslında her şeye karşı gelebilecek bir güç ve duruş sergilediğini, ayaklarını yere basıp büyük düşün mesajı verdiğini, yani sen istersen olur gibi, sana güveniyorum, sen istersen olur gibi bir mesaj veriyor burada. Enerji olarak adım enerjisi var. Evet, kupa şövalyesi geldiği için adım atacağına dair bir işaret göndermiş. Tılsımların ikisi karşı tarafın sizin ikinci bir ilişkiniz veya evliliğiniz olmasından korktuğunu gösterir. İkinci tarafı dışarıda bırakmak gibi bir niyeti var. Düşmanca veya kötü niyetli değil. Hani niyetini göstermemiş olsa, e, iyi niyetli bir insan olduğunu gösteriyorsa tabii ki duyguları olduğunu da hani anlayabiliriz. E, değneklerin dokuzu geldiği için diyor ki e, şifa alması gereken noktalar var bu ilişkide. Çabuk hareket etmiyor olmanızın sebebi bu olabilir. Ama yaptığınız şifalar veya enerjiler çok güzel çalışıyor. Mesela işlemde alabilirsiniz. Çok güzel sonuca kadar götürür sizi. Benden özel işlem alabilirsiniz. Ama değneklerin yedisi zaten bu kişinin karakterinde bir mücadele etme ve savaşma durumu olduğu için bu şifa yapılan konu neyse bu fazla uzamaz diyor.
Çünkü bu insan mesela atik birisi olabilir. Hani sizi böyle alayım götüreyim gibi bir niyeti olabilir. Hızlı bir karar verip böyle bir toparlayacak. Ama diyor e, değneklerin dokuzu geldiği için ikinizi yaralayan ve inciten konular neyse bunların kapanma zamanı gelmiş. İşte e, birazcık diyor hani hayatınızdaki ikinci konuların da yaralayan şeylerin de e, bitiş noktası, devamı yok bakın farkındaysanız mesajı bu kartların. Burada Kupa Şövalyesi her şeye güvenip ona bırakabileceğini söylüyor. Nitekim duyguları derseniz sevgi duygusu kesinlikle var. Kupa Şövalyesi zaten beğenilerin olduğunu söylüyor ama sevgi duygusu kesinlikle var çünkü ee, ben onun hani biraz da böyle ikinizi yan yana görmek için mücadele etmek istediğini de görüyorum. Zaten değneklerin üçlüsü büyük düşün, büyük başar kartı. Büyük düşünen büyük çeker. Ben hep öyle söylüyorum. Hepimizin biyolojisinde, e, ruhunda ışık olduğu gibi biyolojisinde de fiziğinde de dahil bir enerjisi var ve bir çekim alanı var biliyorsunuz. Doğru enerji çalışmaları nasıl ki konsantrasyonla o şeyi bize getiriyorsa, yolumuzu tıkayan şeyleri yoldan kaldırarak, aynı şekilde ilişkilerde de ulaşamayacağınız bir şey olmadığını düşünün. Çünkü neden? Sizin hayatınıza gelmiş, sizin kısmetiniz olmayı bekliyor. Neden ayağınıza gelmişken geri tepesiniz? Böyle düşünün. Onu bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Hayatımızdaki her şeyi bereketlemek, güzelleştirmek bizim elimizdeyse onu da bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Demek ki bu sevgi duygusu ve hoşlanma duygusu gerçekten değerlendirilmek üzere ayağınıza geliyor. Şu anda hareket halinde. Kupa Şövalyesi. İşte burada Kılıç Kraliçesi der ki sert bir otorite değil ama gerçekten mesela hani kıskançlık veya mesela ciddi bir niyeti olabilir. Evlilik isteği, mesela beğenilerin daha ciddi bir perspektiften gösterme isteği. Bu insan bir şekilde zaten bizim iletişim kartımız olduğu için kılıç kartları bir noktada sizinle konuşmaya geliyor, iletişim kurmaya geliyor. Ee, ve otomatikman ikinizin arası yapılıyor veya mesela karşı taraf e, bir adım atıyor ve ikinizin arasını açanlar aradan çıkıyor ve karşı taraf bu sefer mücadele ederken değil, hani ufak ufak da olsa girişimlerle ya barışma isteği içerisinde ya ortamı ayarlarken görüyorsunuz ya da böyle e, sohbet etmeye veya konuşmaya çalışırken görüyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Değneklerin dokuzu zaten onun yaralarını saracak bir insana da ihtiyaç olduğunu, hani sizin onu düzenlemenizi beğendiğini veya ikinizin arasındaki güçlü bağların ona etki ediyor olduğunu, karşılıksız olmadığını Kılıç Kraliçesiyle. Gerçekten düşündüğünüz şeyler de iletiliyor, hissettiğiniz şeyler de iletiliyor ve iletişiminize de cevap da alacaksınız. Cevap vermeye de geliyor şeklinde gelmiş Kupa Şövalyesi ile beraber.
Hmm, tılsımların dokuzu. Bakın ne kadar çok beğeniyor aslında sizi Azize. Bakın gizliyor duygularını. Ay dileğiniz kabul olacak şeklinde geldi kupaların onlusu. Önce onu bir söyleyeyim. Alıp kabul eden herkese hayırlı olsun. Burada kupaların onlusunun mesajı tamamlanma mesajı. Onlu olduğu için özellikle. Ee, ne diyor? Dilek ve niyetleriniz tamamına erecek veya mesela mutlu aile, saadet burada e, gösterilmiş mesaj olarak. Evet. Tılsımların dokuzlusu aslında uzaktan sizi izleyen, sizden hoşlanan, çevresiyle yeri geldiğinde paylaşan, kalbinden geçenleri doğrudan anlatmasa da bir şekilde sizin hayalinizi veya düşlerinizi kuran bir insan var burada. Ama her şey gizli mi kalacak veya bu insanla aranızda mesela hiç görüşme imkanı yok veya mesela koşullar çok zor diyelim. O hep böyle uzakta mı kalacak, imkansız mı gelecek? Azize işte burada diyor ki bilmediğin farklı yollar var veya bilinmeyen şeyler aydınlanıyor. Bazı gerçekler ortaya çıkacak diyor. Bunun mümkün olduğunu göreceksiniz. Çünkü Azize Kupa Şövalyesi ve Kılıç Kraliçesi ile pozisyonu gereği kalbindekileri dinlemeye devam et. Onlar doğru diyecek. Şimdi ben burada gene bir parantez açacağım. İnsan kendi kalbinin sesini dinlediği zaman ona böyle bir mesaj gelir. Gerçekten de mesela doğruyu yanlış ayırt eder e, diyoruz ya hep. Sevgi, birilerini seviyor olmanın kendisi de bir mesaj. Sonuçta sevgi ışıktan gelen bir duygu. Bunu biraz böyle görmek lazım. Hani sevgi melekleri, aşk melekleri varsa sevginin kendisi de bir mesaj. Bu yüzden de siz kalbinizdeki şeyi istediğinizde sevgi, sevgiyle o zaman tabii ki ortamların, insanların dönüşmesi normal. Aslında buradaki Azize ortamlar ve insanlar zaten dönüşecekse diyor, bir şeyler sizin planınıza, sizin sevgi duygunuza göre değişip dönüşecekse şu anda, tam şu anda onun gizli gizli sizi sevmekte olduğunu kanıtlıyor ve duygularını gizlediğini ortaya koyuyor. Daha ziyadesiyle arkada karşı taraf bir plan yapıyor olabilir, bir hareket e, enerjisi zaten geldi Kupa Şövalyesi ama böyle bir hani görüşme, buluşma, bir heves e, otomatikman şey olacak olabilir yani hani böyle ikinizi bir araya getirecek bir planın içerisinde olabilir. Sen olduğun yerde rahatça dur, dinlen, kendini dinle. Otoritenizi değiştiremezsiniz. Öyle düşünün Kılıç Şövalyesi. O yüzden fazladan bir adım atmanıza gerek yok. Hani ben hep öyle söylüyorum. Kimi insan mesela otobüsü yakalamak için koşar. E, bir, bir şey. Ben diyorum ki bazı şeylerin gerçekten e, çaresi yok yani. Ya yorgunsunuzdur veya mesela rahatsız olma ihtimaliniz var veya hava yağmurlu veya çok bacaklarınıza koşamazsınız. Ben belli bir yaşa geldim artık. Her şeyin peşinden koşmuyorum, örnek veriyorum.
Ne yapıyorum? Onun yerine sonraki otobüsün gelmesi için kendime on beş dakika izin veriyorum. Sadece on beş dakika. Hayatınızda ayıracak bir on beş dakika. O yüzden bu kişi de biliyor aslında. Siz kıymetliyseniz, otoritenizdeyseniz zaten değneklerin üçlüsü burada büyük düşün ne? Hani ben onu kaybetmemek için savaşmaya bile hazırım çünkü çok beğeniyorum diyor. Bu ne demek? Zaten yani sonraki otobüsü bekleme ihtimaliniz de var her zaman, öyle söyleyeyim. O yüzden demek ki karşı taraflar birazcık burada kılıç e, kraliçesinde sizi gösteriyorsa, hani dileklerin oldu mesela, gücünde kalmaya devam et, peşinden gitme. Bazı bilmediğin şeyler var. Demek ki içten içe kasıtlı yapıyor veya kendini korumak için yapıyor. Daha bağlayıcı, daha çözümcü adımlar sonraki zamanlarda geliyor. Mesela zaman soranlar için mesela iki haftayla üç ay arasında yavaş yavaş kıpırdanmaya başlar artık. Karşı taraf sevginizden anlıyor çok net. Tılsımların ikilisi, değnek dokuzusu ve kupaların onlusu diyor ki boş yere zaman geçirdiğiniz yok. Sevgi emek ister, mutluluk yaratıcı tablolar zaman alır. Bence e, yüzünüzü kara çıkartacak bir şey değil. Olumlu bir gelişme ve haber alacaksınız. Zaten bir adım alacaksınız ama dileğiniz ve niyetiniz varsa, bu ilişkide dilediğiniz, niyet ettiğiniz şey neyse onunla ilgili. Kupaların onlusu zaten hani böyle dört dörtlük olduğu mutluluk zamanı. İkinizi de birlikte görüyoruz. Demek ki ilişki istiyor. E, dileğin niyetin olduğu gibi geliyor. Yani dileğin niyetin olduğu anlamında geldi bu kart. Değneklerin dokuzusu onun e, yalnızlıktan sıkıldığını ama sanki başka bir insanı da istemediği için sizi de birazcık oyaladığını gösteriyor. Tılsımların ikilisiyle. Ben seninle bir yuva kurmak isterdim. İşte duygu ve düşünceleri nedir diye özellikle soranlara mesela kalbinde, duygularında ne var? Çok beğeniyor ve dayanamayacak kadar beğeniyor ve kesinlikle adım atacak. Çok önemli. Azize zaten gizli gizli sizi izliyor. Sosyal medyadan, çevrenizden. Bakın sadece e, bildiğiniz yerden değil, bilmediğiniz yerlerden, çarşıdan bile olabilir. Bir yerden sizi izliyor bu insan. Kupaların onlusu dilediğiniz niyetiniz neyse, şayet görüşmekse bu da kabul oldu diyor. Ben diyor direkt hani duygu ve düşüncelerini yüzüne söylerim der gibi. Ya da gerçekten istiyorsa, bak gerçekten istiyorsa gerçekten görüşelim, mutlu olalım der gibi. Tılsımların dokuzusu da burada zaten hani hayatın küçük lükslerinden keyif almak. Ne demek? Birlikte zaman geçirmekten hoşlanıyor, arkadaşınız olmak istiyor ama daha ziyadesiyle böyle şey, e, sizi böyle ulaşılmaz görüyor veya mesela e, çok böyle hoşlandığını, çok beğendiğini söyleyebilirim. Şimdi melek kartlarından da alacağım. Evet. Bakalım melek kartları ne diyecek Azize? Çok geçmeden yakında benden haber alırsın. Kupaların onlusu, mutluluk düşünüyorum, mutluluk istiyorum. Tılsımların dokuzusu da sevgini görüyorum ama aslında sen benim sevgimi gör, ilgimi gör, daha çok istiyorum. Her şeyi arkamızda bırakalım. Ben büyük düşünüyorum veya büyük düşün, büyük düşünceler var ki işte büyük büyük düşünceler var. Ve para dokuzusu, seni elde etme isteğim var, kaçmıyorum, çok beğeniyorum. Hani benim olmalısın der gibi duruyor. Sonrakinde de zaten hemen bir kupa şövalyesi geldiği için bir adım.
E, gelecek kişiden ve e, bilmediğiniz şeyleri de tekrar fark edeceksiniz. Bakın çok güzel buluyor sizi. Güzellik geldi hemen. Sana yardım ediyoruz. Bakın yanınızda, çevrenizde yardımsever bir insan olarak dolaşıyor. Değişimi kucakla. Her şey yoluna girecek. Ay ekstra açıldı ama almadan duramayacağım. Ee, bir mucize bekle şeklinde geldi. Yani en beklenmedik, en olmadık şeylerin bile olabileceğinin altını çiziyor. İnsan bir tane değil, bir sürü şeyle birlikte yaşıyor. Ee, yapabileceğimiz bir şey yok. Gerçekten de anlamamız lazım. Ee, neyi anlamamız lazım? Hayat bizim için çalışıyor. Onunla ters düştüğümüz zamanlar dışında hayat her zaman bizim için çalışıyor. Yani hayatla barışma şansımız varsa her şeyi yapabiliriz. Çünkü hayat gitti mi her şey bitiyor. İşte buradaki güzelliğin mesajı ne? Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatın her alanına yansımasını izle. Bu ne demek? En başından sonuna kadar seni beğeniyorum, seni izliyorum. Evet, e, seni gerçekten çok güzel bulduğum doğru ama buradaki güzellik e, aynı zamanda olumlu bir değişimin de habercisi. Beslediği duyguların çok güçlü olduğuna dair bir işaret. Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin. Bakın yalnızlıkla ilgili bir konu. Bunun farkına var ve biz meleklere güven. Yani bu ne demek? Hani elinizi attığınız yerde destek buluyorsunuz. Ne çok uzağa gitmenize gerek, e, gerek var, ne çok araştırmanıza gerek var. Sana yardım ediliyor, o yardım size gelecek, siz onu alacaksınız zaten. Oturduğun yerde kalabilirsin. Böyle demiştim değil mi? Demek ki bunlar gerçekten bakın doğru. Değişimi kucakla, büyük bir değişim. Bu tarottaki bizim kader çarkına denk geldiği için hani e, kısmet var, şans var. Zaten buradaki Merkaba küpü e, kısmet, şans ve e, iyileşmelerde en üst seviyedeki frekans ve enerjiler için kullanılıyor. Orada da hep şans, hep güzel şeylerin denk gelmesi ama güzellikten de ziyade kısmet var belli ki. E, sizi o yola götüren güçler olduğu gibi istediğinizde alacaksınız. Yani hiçbir şey boşuna değil, bunu hatırlayın. Değişimi kucakla. Buradaki kader çarkı beklenmedik bir değişim ile beraber gelecek mucizenin mesajını veriyor melek kartları üzerinden. Ee, ne diyor? Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Oo, bir takım yenilikler geliyor. Bu insan hayatınıza gelecek diyebilir miyim kupaların onlusuyla beraber? Değnek dokuz. Evet, yaralarınızı sarmaya ve e, bekleme zamanından sizi kurtarmak için atılacak olan gizli, gizli adımı haber veriyor. Ee, ve bir mucize bekle gelmiş. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. <laughs> Zaten bildik, aldık, kabul ettik. Demek ki öyle olacak. Yani söylediğine göre. Çok teşekkürler. Bu konuda gerçekten dilek ve niyetlerinizin gerçek olacağına dair bir mucize ne demek? Yani e, Ya tabii ki mucizenin e, anlamı değil konu ama e, özellikle de karşı tarafın çok istekli ve niyetli olduğunun da aslında gizlice altını da çiziyor. Onu anlamak da önemli. Buradaki değişimi kucakla, hani karşı karşıya geleceğiniz veya kucak kucağa sarılmış iki insan gibi arkadaşlık duygusuyla da gelişen bir ilişki. Güzellik ama bakın ne diyor? Ben kıskanç bir insanım. Sen diyor güzelliğinin, mesela sizdeki güzellikler neyse, iyi niyetinin farkındaysan ben de diyor evet kapıyı açmaya hazırım. Sana yardım edeceğim veya işler yoluna giriyor mesajını veriyor. Değişimi kucakla ne? Ee, burada bazı şeyler değişecek. Beklediklerinin tersine bazen bazı insanların veya durumun, o gelişen durumların tersine değişim size iyi gelecek. Yani kısmet kapısından geçeceksiniz. Belli ki bir değişim ve ilerleme en durağan veya en olmaz noktalarında bile e, bu ilişki için geçerli olacak. Bir değişime gidecek, ondan sonra da bir mucize bekle geliyor. Sınavların hızlı bir şekilde geçilmesine mucize denebiliyor. Ama en önemlisi hayal ettiğimizin ötesinde de güçlü bir cevap almamıza mucize deniyor. Beklerseniz cevaplar da geliyor. Pekala, sevgiyle aldık, kabul ettik o zaman. Çok teşekkür ederiz. Bireysel olarak tarot bakımı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgi ve esenlikle kalın.